Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Hande Erçel'in Atasay lansman gecesinden yepyeni görüntülerini paylaşmaya devam ediyoruz. Güzeller güzeli oyuncumuz birbirinden güzel pozlar verdi ve lansman gecesine damga vurdu. En çok dikkat çeken ise Kerem Bürsin'in bu lansman gecesinde olmaması. Tabii ki tüm gözler her yerde Kerem Bürsin'i aradı. Bunun için de ayrılık dedikoduları da gündemde yerini almaya başladı bile. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.